Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya, yazıya yazıya. Ot koymadı.
Black money, let them say amen. I'm just tryna make it clear, boy, right dance. I'm a great man. Whoa, say friend. I play out late night DJ amen. Room full of poppers. Tell 'em give me.
Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız.
Pardon, durakta inecek var. Müsait bir yerde inebilir miyim? Sağda inecek var. Sağda inek var beyefendi. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Abicim durur musun? Usta, kaptan, çek su. İlla istiyorsanız cici kız modelimi bozayım.
Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim kırılır, bükülür derde. Gözyaşı.
Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öldünüz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Çiçekler açar mı kalbinde, soruyorum ona yine derdinde. Nefes almak zor gelir evrende, gidiyorum inan.
Seni sevdim, kalbimi verdim, bir başkasını görmedi gözlerim. Terk ettin nereden bilirdim, seninle zalim oldum ama yine bir beni ya helal olsun dilerim, sen gibi birini bulursun. Yolun açık, hakkın haram olsun, senin de gözyaşın olsun. Seni sevdim, kalbimi.